Oynayacağız. Dur oynayacağız. Küçük ayı gibi. Küçük ayı gibi.
Bir oturayım şu saat.
Ama çok yalan.
Gençlik Meclisimizdeki gönüllülerimizle birlikte Büyükşehir Belediye'mizin şehrimize kazandırdığı Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret ettik. Bizlere böyle bir imkanı sunduğu için, şehrimize böyle bir tesis kazandırdığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Buraya gel buraya. Bunlar biraz şey ya.
Aynısı ya.
Hadi bakalım yakalayabilecek mi?
Durmuyor, durmuyor.
Dur durmuyor.
Bunlar kucağa alışmamış.
Bunu sakın deneme, karnını ellediği zaman kızıyor bu.
Bu sakat yani. Eğilecek bunlar.
Bu karnını ellediği zaman kızıyor.
Bence salonu.
Şuraya baksana. Şuraya bak. Kedi.
Hazırda bekliyor.
Uzat bakalım.
Anlamıyorum.